Merhabalar. Bugün sizlerle gizli bileşenleri göster komutunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu gizli bileşenleri göster komutu? Atıyorum 1500 parçalık bir çizimle uğraşıyorsunuz, tasarımla uğraşıyorsunuz. Çok detaylı çizimleri var. Onlardan bazı civataları, somunları ya da parçaları gizlemeniz gerekiyor daha rahat görebilmek için parçaları, alt parçalarını. Gizlediğinizde soy ağacında düşünün şurada 1500 adet bir parça olduğunu. Burada hangi parçaları gizlediğinizi bulmak epey bir zor olacak. Onun yerine burada gizli bileşenleri göster komutunu kullandığınızda size çok yardımcı olacaktır. Şu an tıkladığımız zaman bizim gizli bileşenimiz yok. Ondan dolayı göstermiyor. Biz gelin siz de şu dört köşeye imbus civata atalım. Öncelikli olarak imbus civatamızın boyu için şu mesafeye bakalım. 32.25. İşte bizim çapımız kaçmış? 24.5. Bu toolbox kısmına gelip civata somunlardan altıgen başlı değil, kare başlı değil, şu şekilde bir seçim yaparsak burada imbus başlı civatayı bulmayı umuyorum. Eğer burada yoksa ISO tarafına girip bakacağız arkadaşlar. Imbus civatanın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Imbuslar burada mercimek başlı olarak geçiyor ama altıgen uçla açılıyor. Biz bunu çağıralım arkadaşlar. Tutup kenarıya bıraktığımız zaman program bize seçenekler getirecek. İşte boyut maalesef bu da değil. Başka yerlere bakalım. <clears throat> Evet, aradığımız bu. <clears throat> Imbus başlığı civatamız.
Bizim metrik 24'tü yanlış hatırlamıyorsam. Diş uzunluğumuz sol tarafımızda bizim özelliklerimiz var. Buradan diş uzunluğumuzu, her şeyimizi seçebiliriz. Bizim uzunluğumuz <clears throat> 50 olsun diyelim. Tamam dediğimizde <coughs> program civataları yerleştirmek için şeffaf bir şekilde civataları verecek arkadaşlar. Bunu şu kısma yaklaştırdığımız zaman bizim bu ilişki montaj ilişki kısmında yapmış olduğumuzu program otomatik olarak yapıyor arkadaşlar. Şu şekilde ben getirdim. Bakın yüzler birbirini öpüştü. Eksenler, delikler birbirine geldi ve bıraktım. Şu an imbus kısmı aşağıya oturmadı çünkü delik çapı küçük. Yani o zaman ölçüsüz çizmiştik biz bunu. O yüzden ondan dolayı. Tekrar geldik arkadaşlar. Bir daha bıraktık. Diğerlerine de bir hemen montajlayalım. Görmüş olduğunuz gibi civata ve somunlarınızı <clears throat> tek bir tıkla yerleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bu iş biraz hesap, biraz dikkat isteyen bir konu. Biz imbus civatalarımızı yerleştirdikten sonra ESC tuşuyla basıp şu fazlalık olan imbusumuzu silelim. Bunun alt tarafı biraz kısa kaldı ama biz gene de şöyle somunlar kısmından altıgen somun seçelim. Flanş başlı somunumuzu alalım. Metrik 24 seçerek tekrar montaj yapalım arkadaşlar. Buradan metrik 24 yok. Bir sonrakine bakalım. Tabi standartlara göre <clears throat> değişebiliyor bunlar. Açılan pencereden metrik 24'ü seçip daha sonra buraya isim verebilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki tabla <clears throat> alt somunu. OK dediğinizde şimdi size tekrar şeffaf bir şekilde somunları gösterecek ve montajlamanızı isteyecek. Görmüş olduğunuz gibi ben şöyle çekip göstereyim önüme. Bu şekilde bıraktım. Bu sayede toolbox'lar konusuna birazcık giriş yapmış oluyoruz. Bu şekilde bıraktım.
Diğerine de bıraktık. Diğerine de bıraktık arkadaşlar. ESC'ye basıp iptal edip fazla olan somunumuzu siliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi <clears throat> parçamızı montajladık. Civata ve somunlarla birbirine bağladık. Şimdi gelelim bizim 1500 parçalık bir çizimimiz, tasarımımızın olduğunu düşünün. Ben şu iki civata, somun, civata ve somun toplamda 4 tane parçayı sağ tuş yapıp gizle dedim. Görmüş olduğunuz gibi parçalar soy ağacında mevcut ama tıkladığımda görebiliyorsunuz şeffaf bir şekilde. Boşluğa tıkladığımda yok olacaktır çünkü gizle dedim. 1500 adet içerisinden bunları bulmanız zor olabilir ama burada gizli bileşenleri göster dediğinizde hangi civata ve somunları, neredeki civata ve somunları gizlediğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ona göre seçip gizliden çıkarıp tekrar montajınıza dönebilirsiniz. Bu sayede unuttuğunuz parçanız olmayacaktır. Gözden kaçırdığınız parçanız olmayacaktır. Arada sırada gizlemeyi yaptığınızdan emin olduysanız bu bileşenleri göster, gizle seçeneğini kullanmanız öneririm. Şimdi tabi gizli seçeneğimiz olmadığı için şu an hiçbir şey göstermiyor. Komut bu şekilde çalışmaktadır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.